Sözü şimdi ben herkese Güntekin Onay'a bırakıyorum. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle.
Basın toplantısında. Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Evet, kazanmamız gereken bir maçtı tabii ki geçen haftaki beraberlik sonrası. Biraz üzerimizde baskıyla başladık mı? Başladık. Ama özellikle ikinci yarı bunu değiştirdik. Rakibimizin ilk defa üçlü savunma, yani savunmada beşliğe geçmeleri, bu şekilde oynamaları beklediğimiz bir şey değildi. Ama maç öncesi kadrodan özellikle planlarımızı yapmaya çalıştık ama bizim özellikle Gabriel Sara'yı sağ kanatta daha içeri sokarak oynatmamız, biraz da Frankowski'yi daha yukarıya çekmeye çalıştık ama rakibin özellikle beşli savunması, üçlü orta sahayla birlikte bu dizilişimizi ve özellikle hücumdaki etkinliğimizi azalttı. İyi savunma yaptı rakibimiz. Kalemize ilk gelen top gol oldu. Beklemediğimiz bir yerde, çok fazla getirmediğimiz yerde gol yedik. Biraz düşüş oldu ilk yarı. Özellikle gol sonrası psikolojik olarak bence biraz geriye gittik. Devrede uyandık. İkinci yarıya biraz daha iyi başladık ama 1-1 sonrası çok daha iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Daha sakin oynadık, sabırlı oynadık, oyunu daha doğru oynadık. 2-1 sonrası çok fazla yine pozisyon yakaladık. Burada 3. 4. golü çok rahat bulabilirdik. Rakibimizde tabii ki bir oyun planı vardı. Bunu uygulamaya çalıştılar. Özellikle uzun toplarla öndeki iki oyuncuyu bulmaya çalıştılar. Günün sonunda kazanan takım olduk. Ben oyuncularım tabii ki yani bu haftalar zor haftalar. Özellikle dediğim gibi geçen hafta puan kaybı sonrası bir sonraki maç her zaman zor olur, biraz stresli olur. Bu stres üzerimizde biraz vardı. Ama şimdi kendi sahamızda Cuma günü Antalyaspor'a karşı oynayacağız. Bu maçta hem daha iyi futbol, hem daha özgüvenli bir futbol, hem de daha çok ürettiğimiz futbol oynayacağımızı düşünüyorum. Oyuncularıma emeklerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum ve özellikle taraftarımıza burada dün bizi müthiş bir şekilde karşıladılar otelin önünde. Bugün yine desteklerini verdiler. Her zaman yanımızdalar, her zaman destekliyorlar. Her şartta destekliyorlar. Biz de onlar için daha fazlasını yapmak zorundayız. Bunu biliyoruz. Ben yapmak zorundayım, oyuncularım yapmak zorunda. Onların başını her zaman dik tuttuk. Bu benimle birlikte bu 2,5 sene oldu. Üçüncü senenin sonuna doğru geliyoruz. Hep başlarını dik tuttuk. O yüzden onları mutlu etmek, onları sokağa çıktıklarında gururlu bir şekilde dolaştırmak bizim için en büyük istek, en büyük amaç. Bunun dışında bir şey düşünmüyoruz. Yine hep söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Mayıslar bizim ve taraftarımızla birlikte coşarak, onlarla birlikte kenetlenerek Daha iyi oynayarak, daha iyi işler yaparak yine şampiyonluğa ulaşacak takım biziz.
Mehmet Bey.
Hocam son bir ayda sıkıntılı bir süreç geçti Galatasaray. Avrupa'da ilk defa oynadı. Bu periyotta Yunus'un yokluğunu hissettiniz mi? Bugün çünkü Yunus hamlesiyle maçı çevirdiğinizi düşünüyorum.
Evet.
Yunus'tan ilgili düşüncenizi merak ediyorum.
Evet, yani onu hep daha önce de söyledim aslında, hep dile getirdim. Yunus bizim oyun içerisinde özellikle farklı tipte bir oyuncu. Yani diğer kanat oyuncularına göre, yani Barış'a göre, Roland'a göre, işte Yusuf Demir'e göre, yani Ahmet Kutucu'yu oynattık. Yani hepsine göre daha çok topa sahip olan, daha çok topu tutan, oyun içerisinde girip top alıp oyunu çözebilen bir oyuncu. Bugün de özellikle tabii ki ayağında ağrıları var ama o her zamanki gibi hani Galatasaray için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Galatasaray formasını hep giyerek sahaya çıkmak istiyor. Bugün de onu istedi. Özellikle maç öncesi yani bir 45 dakika oynatabileceğimizi ona söyledik. Ve bugünkü 45 dakika içerisinde de bence iyi işler yaptı. Tabii %100 değil, %100 olmasa bile bence yine bizim takım için sizin de dediğiniz gibi yani ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu bence çok net bir şekilde gösterdi.
Uğur Bey.
Milli Gazete Uğur Şenkaya. Hocam ikinci yarıda çok arzulu, iştahlı bir takım vardı sahada. Sosyal medyadan da takip ettiğimiz kadarıyla taraftarlar da bu oyundan çok memnun kalmışlar. Ama bu ikinci yarı ile ilk yarı arasındaki bariz fark neydi hocam sizce?
Şöyle demin de söyledim aslında, yani özellikle rakibimizin beşli savunma, 5-3-2 gibi savunmada duruşu, bizim de burada yani iki orta saha Torreira, Lemina, Sara'nın içeri girdiği yerde bazen üretmede zorlandık. Yani bazen çok geriye gelip toplar aldık. Bazen bloklar arasında kırıcı paslar atamadık. Erken ortalar yaptık, erken uzun paslar attık, erken yüksek toplar attık. Yani burada daha çok kısa topa sahip olup paslarla çıktığımızda ikinci yarı bunu daha net bir şekilde ve oyunu kanatlara taşıdığımızda burada da hem bekler için bindirme zamanı çıktı, kanat oyuncuları için birebir oynama şansları çıktı. Bu da bizi daha üretken olmaya gösterdi. Ama onun yanında bence devre arası da yani motivasyonumuzun çok farklı değiştiğini, yani ilk yarı ile ikinci yarı arasındaki motivasyonumuzun da yani devre arası biraz daha uyandık aslında, yani hem 1-0 geriye düşmemiz, hem yani şunu oyuncularıma özellikle şunu söyledim, yani bu kadar iyi oyuncuların hem bu kadar az üretmesi, bu kadar oyun içerisinde kendinden az gösterme şansı olmadığında özellikle söyledim. Yani onlar doğru işleri yaptıklarında, doğru bir yerlerde bulunduklarında ve sakin kaldıklarında zaten biz oyunu çözebilecek yetenekli oyunculara sahibiz. Yani bunu da ikinci yarıda daha doğru bir şekilde yaptık. Yani üçüncü, dördüncü golü de çok rahat bir şekilde bulabilirdik. Bunu şanslar da bize geldi. Çok net bir şekilde rakibimize de gol şansı vermedik.
Başka soru yoksa eğer. Son soru olsun lütfen.
Hocam son 10 hafta için kafanızda belli bir şablon, çünkü ara ara sistem değişikliğinizi görüyoruz ve 11. Burada kafanızda bir şey oluştu mu?
Şöyle yani tabii ki yeni gelen oyuncular var. Hem onlar bizi tanıyor hem biz onları tanıyoruz. Hem saha içerisinde oynayarak birbirlerini tanıyorlar. Bu çok önemli. Yani bir adaptasyon, oyuna adaptasyon. Çünkü bizim 2,5 senedir oynadığımız bir oyun vardı. Bu oyunun biraz altına düşmeye başladık. Yani bu agresif olarak da yani eski agresifliğimizin altına düştük. Daha çok pozisyon verdik. Bu sene daha çok gol yedik. Yani hem bunu bizim bir yandan tamir etmemiz gerekiyor. Bir yandan da dediğim gibi hücumdaki özellikle sağ parselizasyonu çok önem kazanıyor. Yani burada da yani bizim oyuncu yapımız önemli. Rakibimizin oyuncu yapısı önemli. Burada yani zaman zaman esneklikler göstermeye çalışacağım. Yani hem bize hem rakibimize hem de elimizdeki oyuncu yapısına göre bu esnekliği göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi yani şimdi elimizde iki tane forvet var. Bunu hangi sistemde oynayacağız? Yani bununla ilgili takımımızın gidişatı bir sonraki maç, ondan sonraki ara. Yani çalışma zamanımızın olduğu yerde özellikle bu bay haftada hep bir arada olup çalışma zamanımızın olduğu yerde farklı şeyler deneme şansımız olacak. Ama asıl hedefimiz dediğim gibi yani Galatasaray'ın güçlü oyununu, yani üçlü de oynasak, dörtlü de oynasak, önde iki forvet de oynasak, tek forvet de oynasak bu güçlü oyunu daha net bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Bunun için de hem çalışmaya hem de oyuncularımızın birbirini tanımaya ihtiyacı var. %100 hazır olmayan oyuncularımız var. Yani Morata ilk defa sakatlık sonrası maça çıktı. Yunus ilk defa bir cezalıydı, bir girdi Fenerbahçe maçı. Yani tam %100 değil. Yani bu oyuncular da %100'ünü bulduklarında bence takımı da çok daha yukarıya çekecekler.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.